Selamlar, İzlenmeyen kanala hoş geldiniz. Bugün günlerden Cyclops. Vallahi inşallah <laughs> artacağız diye dua ediyorum artık. Çünkü arttığımız maç bir görmüyorum. Şakasız. Bu arada ciddi söylüyorum yani arttığım maç görmüyorum yani. MMR aldığımız maç artık görmüyorum. 4700 MMR'dan 4400'e düştük. Yani cidden üzücü bir durum. Nasıl alacağız bu globallığı ben de bilmiyorum ama bakalım. Bayağı bir düştük açıkçası. Ling de var. Beyler sıkıntı etmem ben ormanda hemen tık tık. Bu arada 5 girdik. Yani 5'iz ona göre. Kanka ben Ling oynayamam. Zhuxin babayı çektiler zaten. Sen Zhuxin miydin? Ne yaptın? İstiyorsunuz ben şöyle göstereyim ki bana salsınlar bari abi. İyi çektik onu. Güzel. Şimdi S2 zaten OTP. Bu takımda ben video atmış mıydım hatırlamıyorum ya. Zhuxin ağır sitiliyor. Doğru doğrudur. Dairet Baba geldi. Ne çekebiliriz ya karşıya doğru? Ha bu arada beyler ben giriş yaptım mı? İzlenmeyen kanala hoş geldiniz. Neyse. Eğer giriş yaptıysam bir daha giriş yapmasayız. Bu arada hemen şöyle bir abone olup like atarsanız cidden çok sevinirim. Yani bu kadar emek veriyoruz. Bu emeklerin karşılığı alınması cidden çok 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 güzel oluyor. Yani insanı mutlu ediyor. Yani ufak bir destek verirseniz cidden çok sevinirim. Kesinlikle para almıyoruz. Yani abone olmak kesinlikle para değil. Sadece basıyorsun o tuşa, bitti. Bu arada Instagram'dan beni takip etmek isteyen de açıklama kısmındaki yerden takip edebilir. O gün elmas almak istiyorsanız da yine açıklama kısmında referans kodumla gelip üye olduğunuzda zaten elmas alabilirsiniz. Yapacağınız max, max destek bu olur. Bakın Instagram şart değil. Ha. Instagram'dan takip etmeyebilirsiniz. Yani sıkıntı yok. Ha, gelirseniz şöyle söyleyeyim. Hani işte video paylaşmaya, story paylaşmaya devam yani başlarım öyle söyleyeyim. Normalde ben story, video ya da şey paylaşan birisi değilim. Onu söyleyeyim. Ben tutarım, sen dert etme onu da. Normalde sesli oynuyoruz ama dediğim gibi şu an adamlar şey olduğu için, şimdi videoda olduğumuz için mecburen sesli yapamıyoruz. Neyse. Karşı pikler iyi. Bizim piklerimiz de iyi şu an. Bakalım hayırlısıyla oynamaya çalışacağız inşallah. Karşıya ne gidebilir acaba ya? XP ne var bana? Direct. Alfa gidebilir kanka bu arada. Alfa varsa yapıştır Alfa'yı bence. Hiç çekinmeden. Jav da gidebilir. Bakın Jav da çok güzel gidebilir. Teresa da gidebilir. Alfa mantıklı Alfa ya. Oynatır her türlü karşıyı.
Evet. Bu arada tek Mistik Zafer benim. Şimdi diğerleri normal Mistik var, bir de şanlı Mistik var. Şimdi Mistik Zaferler genelde sürekli global Türkiye sıralamasında olduğu için Yüce Mistik'e doğru çıkıyorlar. Yani 60-70 yıldızlarla kapışıyorum. Bu sezon max 61 yıldıza gelebildim. 100'ü zorladık biraz ama olmadı. Yani Cyclops'ta çok maç kaybı. Sürekli Cyclops videosu girdiğim için insan cidden yoruluyor. Itachi ne kadar? Itachi doğru değildir gibi geliyor. Bilirsiniz bilmiyorum ama eskiden Itachi vardı. Bildiğiniz üzere. O değildir büyük ihtimalle de. Bakalım biz oyunumuza bakalım da. Gentleman Yasin 06. Bu maçı kazanırsam 4500 var alırız diye düşünüyorum açıkçası. Gece de girersem 4700 yapsam ben bunu bu ekiple. Zaten 4800'de global oluyoruz tekrardan. 4700 de global olma şeyi ama değişti anlayacağınız üzere. Neyse. Video odaklanalım biraz. Ses umarım iyidir diye düşünüyorum. Burada beni eğer desteklerseniz güzel olur. Destek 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 yok. Vay canına. İyi geldi bir tane. Şimdi bu videolarda maviden başlamıyorum. Çünkü mavi heroes olarak gözükse de ilk olarak 7'den başlıyorum. Çünkü maviyi basıyorlar genelde. Bunu da hızlı almamıza yardımcı oluyor biraz, öyle düşünün yani hesabı. Şimdi şunu hemen alalım hızlıca abi. Ha şuna saldır diyeceğim de o bizimki verdi yenilgiyi abi. Belki önde gitti şeyli takasa girmeye çalıştı kesin dairede. Ne diyeyim ki? Şimdi Benedetta'mıza çok güveniyorum açıkçası. Çünkü cidden çok güzel oluyor yani. İnşallah bu maçta da performansını gösterecek diye umuyorum. Şeyi aldılar zaten. Çok zorluyorsunuz bak orada. Adam sizi ultileyecek. Şaka mı abi? Biriniz bile ölmez misiniz? Şaka mısınız oğlum siz? Oha! Abi ya kafayı yiyeceğim ya. Üf üf. Mal gibi oynadık yemin ediyorum. Abi şans yok bende ya. Garip bir şekilde videolarda bende şans yok ya. Abi bir tur daha düştü kardeşimiz. Düş artık sen bir yeter. Sıkıldık senden. Bu kadar iyi oynama yani bir dur.
Yok abi, ne yapayım. Çık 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 çık, zorlama. Yapacak bir şey yok. Denedim ama olmadı. Of, bir kere daha düştü. Abi ya bilmiyorum da şimdi kızlar genelleme yapmıyor ama midimiz kız oynayamıyor ya. Üf, sevmiyorum abi ya. Alamam oğlum, nasıl alayım ben onu gelip. Oğlum biriniz de kaçmayın artık. Kafa yiyeceğim ya. Of, tutuyor biri tutuyor biri şey yapıyor. Kafa yiyeceğim ya. Herkes oynuyor mübarek ya. Herkese bir şans var mübarek ya bu oyunda. Hayır, amaç ne? Yani bak ben sinir oluyorum böyle oynayanlara. Allah rızası için doğru düzgün oynayın şu oyunu ya. Allah Allah. Gıcık oynuyorum şöyle oynayanlara ya. Öleceğini bile bile geliyor. İnatla geliyor oynuyor ya. Neyse dur bakalım. Bir şekilde halledeceğiz. Daha ilk mi çıkamadım ya. Arlaya çıkmış bile. Çok güzeldi abi. Ben de oradan güzel hasar çıkardım zaten. Adam ya. Adamın dibi. Gel gel gel, ultim var. Hasar tanklıyorum abi. Tamam gitti o. Temiz. Çok güzel. Güzel oynadık. Şimdi Benedict'e güvendiğim için biraz öyle oynuyorum derken o da sattı. Çok temiz. Çok güzel abi. Direkt Red'i de ultileyeceğim hızlı bir şekilde. Şaka yapıyor olmalısın ya. Abi ya. Oğlum oha ya. Bir de kaçıyor ya şu adam, delireceğim. SS hiç vermiyorsun kardeş ya. Çıkan sana geliyorlar bu arada.
Öleceğim bu arada. Allah'ım ya Rabbim, sinir oluyorum ya. Allah aşkına doğru düzgün oynayın şuna bak, kafayı yiyeceğim. Ne oldu ne oldu? Zorlayıp zorlayıp duruyor. Ne oldu onu anlamadım yani. Ya gel de bana çekti ha. Hemen direkt bana çek, değil mi? Yok abi, boz ya. Adam bana doğru çekiyor ya. Kaplumbağa oluyor mu? Kaplumbağaya doğru çekiyor. Vay canına, büyük zeka. Hiçbir mübarek. Evet beyler. Sapık gibi beni takip ediyor bak. Oy oy. Abi yani şaka gibi ama şey o yani alfa oynayamıyor, şaka gibi. Biz böyle daireti keserdik, daireti kesemiyor bile. Ne diyorsunuz bu duruma sizce? Ne yapmalıyız? Hı? Geçmiş olsun, gittik gittik. İyi, ölmedim. Cana bak. Of. Bana de helal olsun yani. Helal olsun diyorum da. Bir geber artık kardeş. Sen çok abarttın. Hepiniz ayrı gıcık oldum da uğraşacağım hepinizle. Kule yıkan yok ya. Kule oynayan yok ki. Ben bir yerde kule yıkılmayınca deliriyorum abi. Şaka değil ya, cidden deliriyorum.
O yüzden benim için öncelik kule yakacaksın abi. Ben sevmiyorum, nefret ediyorum. Kuleyle bitiyor bu oyun. Kille değil. Sal, zorlama. Allah billah zorlayacaklar ya. Bak kule yakıyor adamlar, görüyor musun? Gel anlatmaya çalışacağım ama anlamıyorlar. Ne yapacaksın? Lord mu alıyorsunuz? Yok, almıyoruz. Yani almasam ha bak boş boş duruyorlar orada ya. Allah aşkına boş boş duruyorlar ya. Oğlum oraya nasıl kaçtı lan? Vay canına. O dörtlü de yetmedi, yapacak bir şeyim yok. Ya bunu bir hatırlatayım da inşallah hatırlarlar kuleyle oyunun bittiğini. Hesabı yani. Bir türlü hatırlayamıyorlar ne bileyim. İyi oynadım oraya ya. Hasar şu an inanılmaz derece yani. Minyon itin. Abi minyon itmek bak çok büyük bir şey. İnsanı korkutuyor. Hani 4 kişi orada fightlasın, bir kişi minyon etsin var. Ulan bu adam oyunu bitirecek şey kafasına girip korkuyorlar hemen. Paniklemeye başlıyor bak, ciddi söylüyorum. Evet, niye zorladın kardeş mesela? Güm. Hadi oğlum adamın dibisin sen. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Yersin sen onu oğlum diyeceğim de yemedik. Gökkırını var. Gökkıran çok tehlikeli. İyi güzel, kule açman iyi oldu. Ölsem vallahi gam yemem yani. Sıkıntı yok. O kule aslında benim için yeter. Helal hoş olsun yani. Ciddi söylüyorum. Yeter ki minyon ve kule açılsın bu oyunda. Çünkü istediğiniz kadar kill alın beyler. Oyunu bitiren kuledir. Bitti.
1 milyon kilo alsanız da hiçbir işe yaramayacak. Satacaklar gibi geldi ama bakalım. Evet, çok güzel. Daha yok mu ya satacak? Allah aşkına şöyle bir güzel bir satacak adamlar görelim ya. Bravo. Çok iyiydiniz kanka, helal. Lord da verdik. 0-7 oynuyor adam ya. Abi adam 0-7 ya. Yazmayacağım ya. Ne oldu, bıraktılar bu arada. Zuksin, Zuksin. Tek başına gir, aferin. Tamam, Lord girmiyorlar, güzel. Abi Lord. Direkt Lord yapalım mı? Ne diyorsunuz? Hazır arada yok. Direkt direkt Lord. Ben de direkt Lord alırız abicim. Çok güzel alırız hem de. Ananı satayım. Al ya. Oğlum vallahi özür dilerim lan. Ben hiç görmedim dair hiç. Beklettim pençeyi ya. İyi bak şimdi, bak nasıl veriyorum size bu oyunu, izleyin. Sen öyle çakallık yaptın ya, şimdi bak şimdi. Gel bakalım, bitirebiliyorsan bitir. Bütün hasarı yedim. Ka adamı kesince ne oluyor onu anlamadım ben ya. Boş ver, kesme o adamı. Adam o kadar oyun bitiyor ya bu arada. Of. Bir maç alacağım ya, sanki dünyayı kurtaracak gibi hissediyorum artık. <laughs> Maç kazanamıyorum. Yani kafayı yiyeceğim artık. Mister'ı gördünüz mü? Görmemiş olsaydık be.
Zorlama çık. Zorlamayın abicim, çıksanız artık şuradan. İnatla maç kazanamıyoruz da şaka gibi ya. Kazanamıyoruz. Bir Carmilla oyunu taşıp duruyor ya. Adamın 25 asisti var lan. 25 asist. 25. Yok, ölmüyor, ne diyeyim. Mis ne yapıyorsun kanka? Çıldıracağım artık ya. Allah'ım bir şey de çekti ha. Aman görmeyin ha. Alo. Sakın gelmeyin ha. Sakın sakın. Hayatta gelmeyin tamam mı? O adam beni kessin orada. Bravo. Bravo. Başka bir şey diyemiyorum. Alfa da oynayamıyor. Yazık abi, bir şey diyemem. Nana ulti tutturamıyor. Yani neredeyim ben onu da anlamadım ha. Vallahi anlamadım. Hani anladıysam ne olayım, ciddi söylüyorum bakın. Koşa koşa kaçın tamam mı? Azıcık koşa koşa. Evet beyler, artık global serüvenimiz sonlandı. Benim için son maçtı. Bakın cidden yani bardağı taşıran son maçtı. Artık bitirdim. Artık benim için hiçbir şekilde global kasmak bitmiştir. Yani ekip olmadığı sürece, düzgün bir global kasın ekibim olmadığı sürece ben hiçbir şekilde hiçbir zaman global kasmayacağım.
Bitti. Hayırlı olsun. Yani alamadık. Yapacak bir şeyimiz yok. Yani bu gibi aptal herifler geldiği sürece biz maç kazanamayız. Yani kazanmamız mucize gibi bir şey olabilir ancak. Diyeceğim şey bu kadardı. Hani yapacak bir şeyim yok.